Çekilin! Çekilin dedim.
Aa, çok ayıp ama ya. Yapma öyle arkadaşına.
Sen de çekil lan, telefonunu kırarım.
Allah Allah.
Ee, güzelim hadi sen de sıraya geç. Tamam mı? Hadi.
Hamsiye bulaşmayın abi ya. Deli gibi bir şey bu. Buranın çocuğu değil zaten, yeni geldi. Dün kirbitle parkın yanındaki çöpü yaktı. İtfaiyeler geldi, itfaiyenin arabasının tekerini patlattı.
Güzelim senin babandır. Çorba koy.
Ee, canım öyle değil ama bak insanlar aç burada kuyrukta bekliyor. Hadi sen de sıraya geç. Sonra istediğin kadar çorba vereceğim ben sana. Anlaştık mı?
Sokarım bak elimi kazana, yaktılar derim.
Şş, çık lan. Çık geç sıraya. Hadi. Hadi geç sıraya.
Saçına tükürürüm.
Ha saçıma tükürürsün. Ben de senin saçına tükürürüm. Kerem, Kerem sen bana ne yaptın?
Ne yapacağım sana be manyak?
Sensin manyak. Kandırmışsın getirmişsin beni işte odaya.
Kandırdım evet kandırdım. Rüyamda seninle beraber olabilmek için senin fotoğrafını öptüm de uyudum.
Yapmışsındır sen. Ama fotoğrafımı değil beni öpmüşsün daha çok.
Ne malum? Belki sen beni öptürdün, belki sen beni kandırdın. Zaten hep peşimdesin.
E peşindeyim de sanki bunun için peşindeydim. Hiçbir şey hatırlamıyorum ben, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben sana bir şey yapmadım. Ayrıca ben de hatırlamıyorum.